Sayın Bakanımızın açıklaması. Son 3 günde vaka sayılarındaki en çok düşüş olan 7 ilimiz Kars, Çanakkale, Bartın, Artvin, Ardahan, Kütahya ve Yalova. Türkiye genelinde vakaların pnömoniye dönme oranı azalıyor. Vaka sayılarındaki artış ve düşüşler maske ve mesafe kurallarına uymaya bağlı. 11 Temmuz 2020. Bugünkü test sayısı 48.813, bugünkü vaka sayısı 1016, bugünkü vefat sayısı 21, bugünkü iyileşen sayısı 1334. Toplam test sayısı 3.930.223, toplam vaka sayısı 211.981, toplam vefat sayısı 5344, toplam yoğun bakım hasta sayısı 1194, toplam entübe hasta sayısı 401, toplam iyileşen hasta sayısı 193.217, günlük test ve vaka oranının karşılaştırması 2.1, hafif yükselişte.